Şimdi öncesinde Emre Özcan'ı ufak bir tanıyabilir miyiz? Zaten buradaki herkes muhtemelen tanıyor. Herkes futbolla ve yaptığınız işle çok ilgili. Siz de sektörde uzun zamandan beri varsınız. Biz de keyifle takip ediyoruz. Önce sizden ufak bir giriş için bu yola nasıl başladınız? Nerelerden geçtiniz? Çok ufak dinleyebilirsek çok mutlu oluruz.
Tabii ki. Yani 2010'dan beri ben spor medyasındayım. Öncesinde bir blog geçmişim vardı. Muhtemelen izleyenlerin bir kısmı o süreci de biliyordur. O blog macerası bir şekilde kendisini bir anda ben Eurosport'ta spikerlik yaparken buldu. 2010'dan beri o anlamda Eurosport'tan sonra bir medya kariyerim başladı. Bir süredir zaten S-Sport'ta devam ediyorum. 4. sezonum S-Sport'ta. Ve yavaş yavaş spikerlikten yorumculuk kısmına geçiş yaptım.
Biz de keyifle sizin gibi simaları spor medyasında gördükçe yaptığımız işe de tutkumuz artıyor açıkçası. Bizim için de ilham kaynağı alıyorsunuz. Çok teşekkürler tekrar. Şimdi birazcık daha işin aslında burada olma sebebimize geçmek istiyorum. Scouting. Neden scouting? Bu noktada sizin görüşlerinizi sektörde hem geldiğiniz noktadan itibaren hem kulüplerdeki durumu, yani scouting neden bu kadar önemli sizce? Yani scoutingle yapılan transferlerin durumu nedir? Avrupa'dan bize bu tarz örnekler verebilir misiniz? Yine aynı şekilde Türkiye'den öyle bir başlangıç yapmış olalım.
Ya scouting şundan en önemli abi. Yani yeteneğe ulaşmanın en kolay yolu. Ve özellikle şimdi maddi, ekonomik yönden makas gerçekten çok açılıyor. İşte 5 büyük ligde yüksek profilli takımlarla düşük ve orta profilli takımlar arasında. Özellikle alttaki takımların bu farkı kapatmak için çok daha fazla ihtiyacı olan bir konu haline geliyor. Zaten yani scouting olarak ön plana çıkan, adını duyuran, iyi sistemler, networkler kuran kulüplere baktığımız zaman da genellikle büyük takımları görmeyiz. İşte yani akla gelen ilk örnekler nedir? Her zaman için Avrupa'da bu işin zirvesi uzun süre boyunca Porto ve Udinese. İşte Monchi ile beraber son 20 yılda Sevilla'nın yaptığı bir atılım var. Ama bu takımlar orta profilli, orta ölçekli, hatta düşük ölçekli takımlar. Çünkü yani asıl amaç büyük takımlardan, zengin kulüplerden önce yeteneğe ulaşmak. Çok kolay mı dersen hayır değil. Ama yani herkesin verdiği örnektir zaten. Eğer bir yere bakılacaksa önce Udinese ve Porto gibi bizim de benzer yapıları kopyalayabileceğimiz kulüplere bakmak gerekiyor. Orada da hakikaten işin başından beri çok özel işler var.
Şimdi biz de tam bu noktada hem kulüplere destek verme açısından da bu yaraya parmak basmaya çalışıyoruz. Orayı kapatmaya çalışıyoruz. Böylece biz de Scoutium olarak aslında yetenekleri herkesten önce keşfet noktasında olmaya çalışıyoruz. Müthiş bir video uzmanı ve bizi dinleyen de scoutlarımız aracılığıyla buradaki analizlerle. Bu noktada peki yani kulüpler bu scouting raporlarını biraz daha işin teknik detayına girecek olursak siz de bu konuda özelde ilgilisiniz. Yani kulüpler de mesela bir teknik direktör scouting analizleri, raporları geldiğinde bunun en önemli olarak nelerine dikkat ediyor? Yani saha içi datalarla destekleniyor. Evet, saha dışı vesaire. Yani bu bir raporu gözünüz önüne getirdiğinizde bir teknik adam için en kritik noktalar nedir?
Yani şimdi Benim de bir 4-5 yıllık geçmişim var scouting ile alakalı. Orada gördüğüm şeyler üzerinden bir şeyler söylemeye çalışayım. Yani teknik adamlar için şu yüzden önemli. Evet, teknik adamların takip ettiği oyuncular var ama artık iş o kadar büyüdü ki işte data analizi oyunun içine girdi. Rakip analizi oyunun içine çok fazla girmiş durumda. Teknik direktörlerin ilgilendiği şey sayısı gün geçtikçe artıyor futbolda. Zaten bu yüzden de teknik kadrolar genişlemeye başladı. Yani bundan 15-20 yıl önce teknik kadrolar 4-5 isimden ya da işte maksimum 10 kişiden oluşurken artık bu sayılar scoutlarla beraber, işte data analistleriyle beraber 25, 30, 35, 40 kişilik ekiplere çıkmaya başladı. Teknik adamların ilgileneceği çok fazla iş var. Özellikle de Türkiye gibi sadece takım idaresi ya da işte saha içiyle ilgilenmiyorsa teknik direktör, saha dışında da birçok fazla ilgilenmesi gereken şey varken ya da İngiltere Premier Ligi'nde olduğu gibi orada bir menajerlik kültürü var biliyorsun. Çok daha fazla şeyle ilgileniyorlar. Şimdi bu adamların oyuncu izlemeye o kadar fazla zamanı yok. Çünkü zaten kendi işlerinde bile yetişememe noktasındalar şu anda. Elbette takip ettikleri oyuncular olabilir ama o bir yere kadar olabilir ve çok geniş bir havuzdan bahsediyoruz. Zaten bu yardımı almak durumundalar. Bu yüzden de buna ihtiyaçları var. Teknik adamlar neye bakıyor dersen, yani tabii ki yazılı raporlar her zaman için scouting'de kullanılır. Ama benim gördüğüm teknik direktörler o yazılı raporlarla çok fazla ilgilenmiyorlar. Onlar görüntü istiyor. İşte tag istiyorlar. Hazırlanmış video istiyorlar. Olabildiğince detaylı videolar istiyorlar. Bazı teknik adamlar 2-3 dakikadan fazla izlemek istemez oyuncuyu. Ama bazıları da 1.90 dakikadan 15-20 dakikalık çok geniş, toplu topsuz tüm aksiyonlarını izlemek ister. Önem verdikleri şey görüntü. Artık oyuncu izleme sadece saha içiyle sınırlı değil. Yeteneği ayırt etmek çok zor bir şey değil. Ama yeteneği ayırt ettikten sonra o oyuncunun saha dışında neler yaptığı, yani mesela tıbbi geçmişi, disiplin kaydı, aile geçmişi, nasıl bir insan olduğu, hangi ortamda yetiştiği, arkadaşları, sosyal medyayı nasıl kullandığı, yani bunların çok önemli olduğunu görüyoruz. Bunları yazılı olarak görmeyi de çok fazla istemiyorlar. Ama beğendiği oyuncu olursa bir teknik adamın bu tarz kayıtların öne çıkması ve buradaki negatif şeylerin belirtilmesi son derece önemli.
Nasıl örnekleriniz vardır muhtemelen başınıza gelen hikayeler vesaire tadında.
Yani mesela çok yetenekli bir oyuncuyu bulup sonrasında saha dışında patladığı birçok scout'un geçmişte örneği vardır. Benim de takip ettiğim bir oyuncu var. Bundan 3-4 yıl önce İsveç'te çıkış yapan Kingsley Sarfo diye bir oyuncu. Yanlış hatırlamıyorsam Sirius'la beraber İsveç 1. Ligi'ne çıkmıştı. Orada izledim ben oyuncuya bayıldım. Yani boy böyle 1.65, 1.66, çok yetenekli, top ayağına yapışıyor, çok yaratıcı. Dribbling'i var. Ceza sahasında koşu atan bir oyuncu. Pas kalitesi çok yüksek. Yani bakınca gerçekten Türkiye için bayağı ideal bir oyuncu gibi duruyor. Ben oyuncuyu takip etmeye başladım ama çok fazla bizim radarım, yani radara girmedi çok fazla. Ama ondan bir 5-6 ay sonra şöyle bir şey oldu. Sarfo İsveç'te bir tecavüz olayına karışıyor ve suçlu bulunuyor, yani tutuklanıyor.
Ondan sonra yaklaşık 2,5 yıllık bir hapis cezasına çarptırılıyor. Sonra ben oyuncuyu biraz araştırınca arka planını, çünkü çok fazla detayına girmemiştim. Meğerse disiplin kaydı çok iyi değilmiş. Hakikaten biraz sorunlu bir oyuncuymuş. Yani şunu söylemeye çalışıyorum, işte çok büyük yeteneklerde bile bu tarz şeyler ortaya çıkabiliyor. O yüzden sadece saha içi değil, saha dışına da bakmak lazım ve saha dışı da saha içi kadar önemli neredeyse.
Mesela Porto'da bir scout olarak çalıştığı durumda teknik ekiple bağlantısı ne kadar oluyor? Yani teknik direktör değiştiğinde scoutlar da değişiyor mu? Çünkü hani yardımcı kadrosu vardır ya, burada aslında sorunun cevabını birazcık herkes biliyor da bunun tam şeyini, oradaki yapıyı anlamak istiyorum birazcık da, hem de arkadaşlarımıza da bu yapıyı iletmek istiyorum.
Hiç alakası yok teknik direktörle. Teknik direktör onlar için sadece kullandıkları hakikaten bir işçi gibi. Yani geliyor gidiyor ama yapı asla değişmiyor Porto'da.
Ya da değişmemesi lazım. Burada işte aynı şekilde mi ilerliyor, ilerlemiyor mu? O
Tabii ki. Yani sportif direktörlüğe yakın bir yapı var Porto'da. 2000'lerin başından beri inanılmaz bir ağa sahipler. Yani onu söylemek kesinlikle mümkün. Ve işte 2002 ile 2017 arasında özellikle bir onunla alakalı yazı okumuştum geçmişte. Transfer ettikleri ve sattıkları oyuncular üzerinden yaklaşık 450 milyon euroluk bir gelir elde ettiler. Ki bu transferler arasında, ya daha doğrusu bu oyuncular arasında sayısız isim var. İşte Brezilyalı Hulk var, James Rodriguez var, Galatasaray'a gelen şu anda Sevilla'da oynayan Fernando var, işte Thiago Alves var, bir dönem dünyanın en iyi stoperi olan oyuncu var. Bu ve benzeri oyunculardan yaklaşık 450 milyon euroluk bir gelir elde ettiler. Onların benim bildiğim kadarıyla dünyanın her yerinde yaklaşık 200 civarı scoutları var. Ve bu scoutlar tamamen bir sportif direktörlük gibi bir birime bağlı. Teknik adamı direkt bir şekilde oradan ayırıyor Porto, ki Udinese'de de benzer bir yapı var. Porto'nun başarısında şöyle çok kilit bir nokta var. Sürekli özellikle Güney Amerika'dan çok fazla oyuncu aldıkları için genç Brezilyalı, genç Arjantinli oyunculara, özellikle de Brezilya'ya çok fazla giden bir kulüp. Şimdi deniz aşırı bir ülke sonuçta. Her ne kadar aynı dil konuşuluyor olsa da Brezilya'dan kalkıp getiriyorsunuz 16, 17, 18 yaşındaki bir genci ve Portekiz'de yaşamaya başlıyor o oyuncu. Dolayısıyla o oyuncudan verim almak çok kolay bir şey değil. O yüzden Porto'da yaptıkları transferlerin mutlu olması kulüp içerisinde çok önemli. Ve tamamen bütün ben bu oyuncuların işte orada belirli bir performansa ulaşmış, oradan bonservis de önemli bonservis getirerek Porto'ya satılmış oyuncuların röportajlarına baktığım zaman Porto dönemine dair hepsi aynı şeyi söylüyor. Çok mutlu bir ortam vardı. Gerçekten biz Porto'da çok mutluyduk. Oyuncuların mutluluğuna bu anlamda önem veriyorlar. Çünkü dediğim gibi ülke içinden ziyade daha çok yurt dışından çok farklı ülkelerden transfer yapan bir kulüp. O oyuncuları da uyum içinde kullanabilmek için çok mutlu bir ortam yaratmak durumundalar ve bunu yaratmayı başarmış bir kulüp.
Scouting çalışmalarıyla ilgili. Şimdi bu Porto, Udinese örnekleri, hep o örneklerden gidiyoruz. Aslında bizim de hem Türk futbolunda kulüplerine gitmek istediği, gitmesi gereken noktalardan biri olarak söyledik. Peki biz de aslında şu anda bir digital scouting dediğimiz dijital bir futbol gözlemciliği platformuyuz ve bu işi yapıyoruz bir startup olarak. Bu noktada bu kulüplerde Bu tarz işte demin çeşitli data şirketlerinden vesaire de bahsettiniz. Aslında bizim yaptığımız iş bu noktada çok yenilikçi.
Evet.
Yani demin de ya sadece data değil, göz scouting'ini de ön plana koyan, çünkü biz demin de bahsettiğimiz gibi görüntülü analizler üzerinden ilerlemeye çalışıyoruz. O yüzden de sizin söylemlerinizden doğru noktada olduğumuzu anladım. Bu noktalarda bu tarz kulüpler bu tarz araçlara ne kadar önem gösteriyorlar? Bir onu merak ediyoruz aslında ekip olarak.
Tabii çok önemli. İlgi gösterenler var, ilgi göstermeyenler var. İlgi gösterenlerin genellikle daha başarılı olduğunu görüyoruz son dönemde. O sistemin içinde mesela benzer şekilde data analizine, data verisine çok önem veren bir kulüp var son dönemde. Liverpool. Michael Edwards'ın önderliğinde bu işi yaptı ve transfer ettikleri tüm oyuncularla dair data analistlerinden veri istiyorlar. Bu verileri alıyorlar ve değerlendiriyorlar. Transfer aşamasında karar veriyorlar. Mesela buna çok fazla önem vermeyen çok büyük bir kulüp örneği daha var. O yüzden Liverpool'la beraber o kulübü konuştuğumuz zaman daha net bir şekilde karşılaştırma yapabiliriz. Barcelona kulüpte. Barcelona'da Liverpool gibi bir data veri sistemi oluşturdu. Bundan yaklaşık 3 yıl önce, 2017 diye hatırlıyorum. Adı da Barcelona Innovation Hub. O ismi verdiler. Hatta orada mesela Harvard'da master yapan bir nükleer fizikçi kullanıyorlar data analizi ekibi içinde. Ama bunu kurmalarına rağmen ve ellerinde gerçekten çok değerli data analistleri olmasına rağmen bunu transfer yaparken çok fazla kullanmadıkları ve biraz menajerlerin kucağında oldukları Barcelona'ya dair bilinen şeylerden biri. Mesela Junior Firpo transferi, ekibe danışıyorlar abi Barcelona Innovation Hub'a. Oradaki data analistleri oyuncuyla alakalı olumsuz rapor veriyor. Ona rağmen transferi yapıyorlar ve mesela oyuncu başarısız oldu Barcelona'da. Michael Edwards ise direkt bir şekilde kullanıyor. Abi kullanacağın oyuncu var, kullanmayacağın oyuncu var. Şimdi Thiago Alcantara'yı alırken data analistinden veri ister misin? İstemezsin değil mi?
Yani çok gerek kalmamış oluyor herhalde bazı noktalarda.
Evet. Liverpool'da transferi yapıyor. Yani karar veriyorlar transferi yapmaya ama ona rağmen Michael Edwards diyor ki yani bir görüş alayım. Ne düşünüyorlar merak ediyorum.
O kültür
Görüşü alıyorlar ve mesela data analistlerinin Thiago ile alakalı elde ettiği data verileri inanılmaz bir transfer sonucu ortaya çıkıyor. Onunla beraber iyice kendisini rahatlatıyor Michael Edwards ama transferi bitirmesine rağmen yine de soruyor ne düşünüyorsunuz diye. Yani bu bile kulüplerin farklı bakışlarına dair önemli örneklerden biri. Şimdi Liverpool'un geldiği nokta son 4-5 yılda Barcelona'nın nereden nereye geldiğini görüyoruz. Galiba etkili biraz.
Bu noktada bireysel olarak siz de o süreçlerden geçtiğiniz için, bir noktada scoutingle ilgilendiğiniz için bireysel olarak kendilerini geliştirebilecekleri, daha iyi üzerine koyabilecekleri neler tavsiye edebilirsiniz? Bir yayın olur, kitap olur, şu an aklınıza gelen ya da bir tool vardır. Yani evet, çok fazla sayıda maç izlemek zaten cepte, onu zaten yapmak gerekiyor. Ama onu ek olarak da yerli yabancı yayın olarak bir katkı sağlayabilir misiniz?
Ya okuma bu işin ne kadar içinde? Yani kendi şu kadar, şu açıdan önemli.
Ne kadar içinde, evet yani hani.
Yani futbol yayıncılığı, futbol yazıları biraz şekil değiştirdi. Özellikle son dönem yazarlarıyla beraber. Michael Cox'un ben çıkışını bu anlamda çok önemli görüyorum. Michael Cox öncesinde Jonathan Wilson ama aslında Jonathan Wilson bence öyle bir yazar değil. O işin biraz daha tarihiyle, taktiklerin tarihiyle ilgilenen bir yazar.
Evet.
Bir spor yazarı ya da futbol yazarı. Michael Cox biraz daha analist. Cox ve özellikle işte bu Rene Marić'in Christian Ekner miydi? Galiba soyadı Ekner diye olması lazım. Şu anda Times'a yazı yazıyor. Spielverlagerung'un kurucuları bunlar. Spielverlagerung işin içine girdikten sonra çok önemli bir blok futbol taktik analizinde. Ve Michael Cox bu işi biraz değiştirdi. O yüzden artık futbol yazarları da işin biraz daha saha içine kayma eğilimine girdi. Çok iyi taktik analizi yazan kişiler var şu anda Avrupa'da. Onları bence takip edebilirler. Yani işte dediğim gibi o site Spielverlagerung bunun için çok ideal yerlerden biri. Biraz nasıl söyleyeyim, seviye çok yukarıda. Yani bazı yazılarda gerçekten anlamak çok kolay değil çünkü çok işin detayına giriyorlar. Ama Michael Cox bu anlamda iyi bir başlangıç. Onun kitapları iyi başlangıç. Onun yazdığı yazılar iyi başlangıç. Yine eğer işin biraz içine girerseler mesela Telegraph'ta J.J. Bull diye bir adam var. Çok iyi taktik analizler yapıyor. Onları okumak, o tarz yazıları okumak futbola bakışı geliştirme adına bence çok önemli. Onları okuduktan sonra ben işin tamamen maç izlemek üzerinden olduğunu düşünüyorum scouting'de. Ama bu işin temeli abi maç izlemek gerçekten.
Evet.
Yani bir scout kendisini en çok maç izleyerek geliştirir. Yani bu yönden mesela şöyle bir örnek var. Bir dönem şu anda galiba yanlış hatırlamıyorsam Udinese'de çalışan scoutlardan biri. Rafa Monfort diye bir adam var abi. Scout. 2010'dan önce 3 yıl boyunca hatırladığım kadarıyla Real Madrid'de yine scouting biriminde çalışmıştı. Bu adam mesela Brezilya'ya gidiyor bir aylığına. Bir ay gidiyor 100 tane maç izliyor. Ve 100'e yakın maçı canlı izliyor.
Anladım.
Ağırlıklı bir şekilde. Yani günde 3 stat gezip sabah, öğlen, akşam 100 tane maç izliyor. Bu şekilde oluyor bu iş. Mesela pandemi dönemi de bu anlamda scouting ekiplerinin için yeni bir challenge ortamı ortaya çıkardı. Normalde bir scout günde 2 tane 3 tane maç izlerken pandemi sürecinden sonra zaten artık canlı maç izleme diye bir şey kalmadı biliyorsun. Çok azaldı canlı maç izleme. Günde maç sayısını 4'e 5'e çıkardılar scoutlar.
Evet, scout burada muhtemelen buradan duyuyordur. Biz de aynı şekilde çünkü elimizde özellikle hem geçtiğimiz sezondan mesela şu anda bizim de sistemimizde 1000'den fazla maç var ve scout arkadaşlarımız da her biri belirli maçları, farklı takımları, bazı maçları 2-3 scout arkadaşımız ayrı ayrı analizlerini vesaire yapıyorlar. Bu süreç o yüzden de bizim açımızdan da hem verimli oldu. Belki bazı noktalar durdu. Burayı birazcık avantaja çevirmeye çalıştık. Buradan da herkese tekrar sizin görüşlerinizi de iletmiş olalım. Maç izlemek yine ne olursa olsun hep artı bir yazacak noktalardan bir tanesi scoutlar için muhtemelen.
Şunu da tavsiye ederim maç izlerken. Bazen, ya bilmiyorum bunu uygulayan scoutlar vardır ama bazen maç izlerken sadece bir oyuncu izlemek 90 dakika boyunca tek bir oyuncu çok faydalı olabiliyor.
Ben oraya gelecektim. Aynen. Bu arada analiz formatlarımızda da bu tarz zaten futbol profesyonelimiz özellikle oyuncu analizleri yaptıkları noktalarda bir maçı muhtemelen scout arkadaşımız zaten O maç süresinden çok daha uzun futbolcular özelinde izliyor. Ben tam o tarz bir tavsiyeniz olacak mı diye soracaktım. Çok doğru nokta. Bizim de yine uygulamaya çalıştığımız noktalardan biri.
Evet, onu söyleyebilirim. Onun geliştiriciliği farklı çünkü yani tek bir oyuncuyu 3-4-5 maç izleyince eğer iyi bir oyuncuysa onun yaptıkları doğruları çok daha net bir şekilde görme imkanı elde ediyor ve o işte hangi pozisyondaysa, hangi roldeyse oyuncu, pozisyonla beraber oyuncuya verilen rol de çok önemli. O rollerin anlaşılmasında, o rolün gerektirdiği şeylerin ne olduğunu anlama noktasında yeni kapılar açabiliyor scoutlar için.
Vallahi vakit nasıl geçti, nasıl aktı? Böyle benim açımdan da ilginç bir tecrübe oldu. Böyle kendimi bir Sokrates yayınında hissettim açıkçası. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Olabildiğince arkadaşlarımızın sorularını da iletmeye çalıştık. Çok aydınlatıcı, çok keyifli bir sohbet oldu. Böyle bizim ricamızı kırmayıp aynı zamanda bir de böyle değinmeden geçemeyeceğim. İnanılmaz motive, anlatmak istediğiniz her şeyi çok böyle detaylı bir şekilde bizlere aktarmaya çalıştınız. Tekrar çok teşekkürler. İnşallah kısa zamanda tekrar bu tarz etkinliklerde kapınızı çalarız. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar herkese de çok teşekkür ederiz katılımlarınız için. Zaten önümüzdeki dönemde de böyle ufak bir buradan kesitlerle tekrar paylaşımlar yapmaya çalışacağız. İyi akşamlar diliyorum Emre Özcan.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
İyi akşamlar. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle diyelim o zaman.
Görüşmek üzere.